Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görseliyle de, yumuşaklığıyla da, lezzetiyle de beğeninizi kazanacak mayalı pişi tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik ve oldukça güzel sonuç alacağınız bu tarifi umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Pişimizin hamuru için 400 milim yani 200 milimlik bardak ölçüsü ile 2 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı şekeri de ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum ve mayayı açıyorum. Maya çözüldükten sonra üzerine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 4 su bardağı çok amaçlı un kullandım. Lütfen sizler benim gibi direkt ilave etmeyin. Ben sürekli yaptığım için ölçüsünü biliyorum. Sizlerin kullandığı unun markasına, cinsine ve kalitesine göre bu oran değişecektir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Son olarak 1,5 tatlı kaşığı tepeleme tuz ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur toparlanana kadar lütfen pişinizin hamurunu iyice yoğurmaya dikkat edin. İyi yoğrulmuş hamur güzel sonuçlar verecektir. Bütün hamuru tamamen toparlayıp yumuşak, pürüzsüz bir dokuya ulaşana kadar yoğuruyorum. Ununuzu başta da belirttiğim gibi parça parça ilave ederseniz 3 bardaktan sonra 4. bardağı yavaş ilave ederseniz yoğurmanız oldukça kolay olacaktır. Evet, gördüğünüz üzere hamuru toparladım. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde ettim. Şimdi hamurun içerisine bir dolu yemek kaşığı 50 grama tekabül edecek şekilde oda ısısında tereyağını ilave ediyorum. Tereyağını ilk etapta da ilave edip hamurla birlikte yoğurabilirsiniz. Sonrasında ilave edip yoğrulduğunda hamur daha lif lif, daha güzel bir dokuya sahip oluyor. İnisiyatif size ait. İster önce ister daha sonrasında benim gibi ilave ederek yoğurabilirsiniz. Hamuru toparladım. Artık tezgahta 5-6 dakika yoğurup dinlenmeye alabilirim. Evet, hamuru çok güzel bir şekilde yoğurdum ve güzel bir dokuya ulaştı. Şimdi hamuru yoğurma kasesine tekrar alıyorum ve üzerini kapatıp 45 dakika boyunca dinlendiriyorum.
45 dakikanın sonunda hamur istediğim kadar büyüdü. Gördüğünüz gibi glutenleri gayet iyi bir şekilde çalışmıştı. Şimdi hamurun havasını yoğurarak alıyorum ve tezgaha aktarıyorum. Havasını almış olduğum hamuru tezgahta çok az unla toparlayıp 4 eşit parçaya ayırıyorum. Her bir parçadan bezeler oluşturduktan sonra hamuru inceltmeye başlıyorum. Bezeleri açarken bekleyen bezeler kurumasın diye mutlaka bir tepsiye yerleştirelim. Alt zemine biraz un serptikten sonra bu bezelerin üzerine sıkıca kapatalım ve herhangi bir bezeden açarak büyütmeye başlayalım. İlk bezeyi tezgaha almadan önce bir miktar un serpiyorum. Hamurunuz yapışmadıkça lütfen un kullanmayın. Bu hamurunuzun dokusunun bozulmasına sebep olur. Öncelikle parmak uçlarımla bir miktar hamuru büyüttükten sonra merdane ile enine ve boyuna esnetmeye başlıyorum. Hamuru dikdörtgen bir form aldırana kadar açtım. Çok ince olmamasına dikkat ettim. Çok ince olursa kuru olur. Ellerimle bu şekilde düzgünleştirdikten sonra hamuru dilimler halinde kesmeye başladım. Hamuru videoda da gördüğünüz gibi verev olacak şekilde dilimler halinde keserseniz şekil vermeniz oldukça kolay olacaktır. Uç ve baş kısmındaki fazlalıkları bu şekilde alıp tekrar bir beze oluşturuyorum artan hamurlardan ve ince dilimleri bu şekilde yerinden oynattıktan sonra yine verev olacak şekilde büyük dilimlere ayırıyorum. Dilimlediğim hamurun tam orta noktasına bu şekilde çizikler atıyorum. Ve son olarak pişilere şeklini veriyorum. Gördüğünüz üzere şekil vermesi oldukça kolay ve oldukça şık görünüyorlar. Evet, son bir kez daha sizlerle birlikte yakından şekil verdikten sonra artık pişilerimizi pişirmeye başlayabiliriz.
Pişileri pişirmeye başlamadan önce tavaya 1 çay bardağı yağ alıyorum ve yağ tamamen kızdıktan sonra, iyice ısındıktan sonra pişileri pişirmeye başlıyorum. Lütfen buna dikkat edelim ki içi hamur kalmasın. Pişileri kızgın yağa bu şekilde ilave ediyorum. Hemen yağ hareketlenmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Ve hemen bir kaşık ile üzerlerine yağ atmaya başlıyorum. Ve üstünün de aynı oranda kabarmasına dikkat ediyorum. Ve sık sık çevirerek yüksek hararette çabucacık bütün pişileri kızartıyorum. Pişileri kızartırken ocağın ısısına dikkat etmek gerekiyor. Kısık ayarda pişirirseniz yağ çekecektir. Eğer yüksek hararette böyle sık çevirerek pişirirseniz kesinlikle yağ çekmeyecektir. En sonunda da zaten sizlerle iç dokusunu ve yağ çekmediğini paylaşacağım. Kızaran pişileri bu şekilde süzdürerek alıyorum ve havlu kağıt sermiş olduğum kabın içerisine aktarıyorum. Pişiler oldukça hızlı pişiyor. Yine tekrar belirtmek istiyorum. O yüzden başından ayrılmayalım. Sık çevirerek, üzerlerine kızgın yağdan dökerek daha verimli bir hale getirelim. Evet, hızlıca bütün pişileri pişiriyorum ve sizlerle birlikte dokusunu ve yağ çekmemişliğini kontrol ediyorum. Evet, dışı kıyır ve içi hamur değil, gördüğünüz gibi sıktığım an geri eski formuna geliyor ve asla yağ çekmedi. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Dışının sesini duydunuz. İç formu da yumuşacık ve kesinlikle yağ çekmiyor. Umarım bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.